Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün sabah sporu yapıyoruz. Şöyle alalım. Evet arkadaşlar. Şimdi koşmaya başlıyoruz. 10 saniye boyunca koşun. Yerinizde. Tamam, durabilirsiniz. Şimdi daha hızlı koşun. 10 saniye boyunca. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hiç bırakmıyorsunuz. Yürürken nefes al, nefes ver. Tekrardan nefes al, ver. Şimdi bu hareketi yapın. 20 saniye boyunca. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir şey daha söyleyeyim. Bugün hiç kameraman bulamadım. O yüzden biraz böyle gözüküyorum. 29. Tamam. Şimdi küçük bir pervane yapıyoruz. Hazır, başla. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi büyük bir pervane. Kollarınızı açın. Bacaklarınızı omuz genişliğinden biraz daha fazla açın. Şimdi büyük bir pervane yapıyoruz. Hazır, başla. 2, 3, 4, 5, 6. Tam ayaklara gelsin. 7, 8, 9, 10. Şimdi yukarıda elma varmış gibi elmaların toplar gibi sıçramaya başlayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dur. Şimdi ısınma hareketlerimizi yaptık. Soğuma hareketlerine başlıyoruz. Öncelikle kafanızı yana çevirin. Sonra diğer yana.
Sonra kafanızı arkaya. Şimdi öne. Tamam. Şimdi bir saniye. Ayarını yapayım. Şimdi yere oturun. Böyle ayağınızı çekin. Düz duracak ayaklar. Şimdi diğerini yapın. Şimdi kalkın. Kelebek yapın. Şu pozisyonda. Bu pozisyonda yapın. Bu pozisyonda yapın. Eğer yoga yapıyorsanız, anneniz yoga yapıyorsa bunu kolay yapacaksınız. Ve siz de yoga yaptıysanız. Şimdi eğilin. Şimdi bacaklarınızı toplayın ve kendinize doğru çekin. Evet arkadaşlar, egzersizimiz bitmiştir. Bizden ayrılmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın.